Hop arkadaşlar. <laughs> Masamıza oturduk. Bundan sonra artık masamızın başındayız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki tane yeni mağaza açtık ve o mağazanın açılışları 1,5 sene sürdü. Açılışından ziyade hem açmak bitti mi bitmiyor arkadaşlar, açmak da bitmiyor. Onu açtıktan sonra tekrardan oryantasyon ve hizmet verme dönemi çok fazla zaman alıyor. Bunun için biz de bayağı bir uğraştık. İki mağazamızda bayrama kadar yetiştirmiş bulunmaktayız. Çok güzel şeyler olacak inşallah arkadaşlar. Yeni atölyemizde bundan sonra videolarımızı çekeceğiz. Videoları bayağı bir arayı açtık biliyorum. Siz de takiplerinizi devam ediyorsunuz. Bizi gönülden destekliyorsunuz. Ben de sizi gönülden çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen siz de bundan sonraki videolarda yorum ve beğeni benim için çok önemli. YouTube ve Instagram sayfalarımızdan, TikTok da şu anda dahil oldu buna. TikTok'ta güzel bir potansiyel yakaladık. 3 kanaldan arkadaşlar, 3 kanaldan da artık videolarımız yayınlanacak. Sizden ricam videolarımızı beğenip paylaşmanızı ve yorum yapmanızı çok rica ediyorum. Herkese kolay gelsin. Bayrama kadar çok video atacağız. Çok güzel bir atölyede çok farklı işler yapıyoruz. Bundan sonraki videolarımızı lütfen takipte kalın. Yeni eğitim serilerini de açıklayacağız. Herkese kolay gelsin. Sürprizlerle geleceğiz.